İşleyelim. Onların üstün, üstesinden gelebiliyoruz. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam diyor ki İttakullah haythu mâ kunt. Nerede olursan ol Allah'tan kork. Ve etbi'as seyyi'etel hasenete temhuha. İşlemiş olduğunuz diyor günahların arkasından iyi ameller işleyin ki Allah-u Teala işlemiş olduğunuz günahları silsin. İşte burada bulunmakla, zikir yapmakla Allah-u Teala günahlarımızı siliyor. Bu ibadet, buradaki zikirlerimiz günahlarımıza kefaret oluyor. Kefaret oluyor. Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyuruyor. Ey Habibim Muhammed Mustafa, kul la es'elukum aleyhi ecran illel meveddete fil kurbe. Ey Habibim Muhammed Mustafa, sen insanlara hizmet ediyorsun. İnsanları İslam'a davet ediyorsun. İnsanları günahlardan uzaklaştırıyor, cehennemlerden uzaklaştırıyorsun. Bunun karşılığında insanlardan diyor hiçbir ücret isteme. Sadece diyor senin yakınlarına, senin damarından, senin kanından gelenlere diyor sevgiyi iste. Onun için peygamber soyundan gelenleri sevmek en büyük vazifelerimizden bir tanesidir. Çünkü peygamber gelmeyecektir ama peygamberin peygamberin vazifesini yapacak, peygamberin vazifesini yapacak, peygamber soyundan gelecek şeylerimiz gelecektir. Peygamber vazifesini yapacak şeylerimiz gelecektir. İşte onlara sevgi duymak bu ayete göre Allah-u Teala'nın emridir. Emridir. Bu bilinç içerisinde olalım. Bu aziz mübarek gecede bir de günahlarımıza tövbe edip tövbe istiğfar edelim, tecdidi iman edelim. Benim dediklerimi sizler de tekrar edin. Diyelim bütün günahlarımıza Estağfirullah, Estağfirullah, Estağfirullah el azim el kerim ellezî la ilahe illa hu el hayyel kayyum ve etûbü ileyh. Tevbete abdin zalimin li nefsihi la yemliku li nefsihi mevten ve la hayaten ve la nuşura. Ve nes'eluhu tevbete vel mağfirete vel hidayete lena innehu huvet tevvabur rahim. Tövbe ya Rabbi, tövbe ya Rabbi, tövbe ya Rabbi. Eğer ben elimden, dilimden, gözümden, kulağımdan ve diğer azalarımdan bilerek veya bilmeyerek kelime-i küfür, şirk, isyan, hata, sadır ve vakı olduysa ben onların cümlesine tövbe ettim, pişman oldum, bir daha işlememeye azmu cezmu kasteyledim. Peygamberlerin evveli Hazreti Adem Aleyhisselam, ahiri bizim Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem.
Bu ikisi ve bu ikisi arasında her ne kadar peygamberler gelip geçtiyse cümlesi haktır ve gerçektir. Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Allahü Teala tarafından her ne getirip haber verdiyse cümlesi haktır ve gerçektir. Dilim ile ikrar, kalbim ile tasdik eyledim. Âmentu billah ve bimâ câe min indillah. Âmentu billah ve bimâ câe min indi Resulillah. Âmentu billahi ve melâiketihi ve kutubihi ve rusulihi vel yevmil âhir ve bil kaderi hayrihi ve şerrihi minallahi teâlâ vel ba'thu ba'del mevt. Hakkun eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Allahümme inni uridu en uceddide imani ve nikahi tecdiden bi kavli la ilahe illallah Muhammedun Resulullah. Allahümme inni uridu en uceddide imani ve nikahi tecdiden bi kavli la ilahe illallah Muhammedun Resulullah. Allahümme inni uridu en uceddide imani ve nikahi tecdiden bi kavli la ilahe illallah Muhammedun Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Arefe geceniz ve yarınki bayramınız şimdiden hayırlı uğurlu olsun, mübarek olsun. Allah rızası için El Fatiha.